Merhaba arkadaşlar, Lehamam'la bir videoda daha beraberiz.
Açtın mı?
Benim adım Emre. Kenan şurada, Smash oynuyoruz.
Aynen.
İtem bulsak şimdi hoş olur. Aa, adam! Adam adam adam.
Ben de item topluyorum. Map de çok ilginç ha. Çok korkunç aslında.
Bunlar kesin takım ha. Ha, attım galiba. Atamadım atamadım. Ya.
Sen mi düştün?
Takım bunlar. Kenan, bizim de takım halinde dolaşmamız lazım. Neredesin?
Dur geliyorum. Kalenin tepesine çıkıyorum.
Oo, uçurdum. Uçuramadım. Uçurdum. Woohoo!
Dur öbür adama girek. Geliyor. Geldim.
Neredesin? Ben yukarı çıktım. Ha, sen arkamdasın tamam.
Geldim.
Kaç kişi var burada?
Ah.
Karambol. Ortam.
Ah karamı.
Uç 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 uç. Uç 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 uç.
Uçtu mu o? <laughs> Aa birini düşürdüm. Evet düşürdüm.
Hareket halinde olmak lazım bu oyunda ya.
Aa was destroyed by Kenan Dost.
Ya Kenan.
Neyse olsun ben de adamı uçurdum. Senin canın biraz azaldı baştan ama olsun.
Ya şaka mı yapıyorsun?
Yükselir. Yo. Ben yalan söylemem hemen.
İyi bari.
Her şey gerçek bizde. Canın azalmış işte. Nereye uçtu adam ha? Biz de uçarız, bizim de var.
Ha.
Allah!
Tamam, vurma Kenan, sen bana vurma vurma.
<laughs>
Ya KS'yi de atmış.
Ha öbürünü alak. Ne ben vurdum oğlum adama.
Ya ben vurdum kılıçla.
Çok...
Ne uçtum be kardeş yukarı.
Nereye gitti o adam ta? Ya yetişemiyorum uçarak.
Ya oğlum bir git. Ben şuradan da gelirim, sana sürpriz yapacağım.
Oo.
Tada!
Nerede adam? Neredesiniz Emre?
Neredesin koçum?
Aa kendimi yakıyorum. <clears throat> Aa demir kılıç. GG. Sen misin? Ya adammış ya. Adam beni tuttu.
He.
Ha, sensin. Demin bir adam geldi vurdu.
Allah! Hayır! Ya. Spectator alalım. Kenan neredesin? Ya burada da spectator'lık çok sakat.
Evet.
Neredesin Kenan?
Adam düşürdüm mü? Düşürdüm.
Kenan neredesin? Yukarıda mısın, aşağıda mısın?
Yok, burada küçücük harita yani, git bul. Aşağıdayım.
Bulamıyoruz işte ki soruyoruz.
Aha. 110. Şöyle artistik modlar. Dun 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 dun. Allah. Allah kayboluyorum. Ha. Spectator olarak ölmek var bir de.
Çok kötü ya.
Kenan Allah. Aksiyonun ortasına fırladım.
Yeah.
Kenan adamın arkasından giderken ok.
Alacağım ben bunu. Oha 111'lik adam.
Allah.
Oha! Tamam kurtuldum.
Kenan!
Aç kurtuldum kurtuldum. Oğlum biz Smash'te büyüdük. Öyle kolay kolay düşmeyiz.
Ve dışarıdan geçen arabalar da. Aha, aha, işte camperların sorunu.
Yeah. Bu da çok camperlık yapmış ya.
Ya nereye inmiş?
Biz camperları yaşatmayız.
Uçak. Allah. Kenan'ın yüksek yüzdesi.
Evet.
Kenan'ın yüksek yüzdesi.
Adam vuramıyor ki.
Oo. Vurdu.
Vursa öldür şey yap. Aa!
Allah. Allah. Hayır Kenan.
Adam nasıl yükselmiyor ya? Ha? Geber kardeşim ya. Gel gel vur.
Allah Allah.
Oha! Oha binanın içine girdim. Öyle sert çarptı ki. Oha %0 nasıl oluyor ya? Ha ölmüş doğru. Ben ölmediğim için şu ana kadar hiç.
İyi havanı dağıt.
Atacağım tabii.
Ya adam kendi kendine düştü, sana sayıldı bak, bana bak. O çıktı adam, rage.
Vallahi mı?
Rage attı.
Aha birini düşürdüm. Düş ya kardeşim düştü. Yeah. Birinci Kenan olacak. Abi 3 canlı bir adam var. O nerede pusuyor bir söylesene.
Bir bakayım.
Pusmadan çok zor onun o öyle 3 canlı.
Ya adamlara ışınlanma yok mu burada ya?
Keşke olsa.
Hunger'ın şeyi Spectator daha iyi. Ha burada yukarı. Ha, bu başkası. Senin bu. No, neredesin be adam? Aksiyonun kalbine girdik.
Evet seyirciler. Tamam izle, double jump artı shift yapacağım.
Kenan Bıraktı
Olmadı.
Double jump. Shift. Spectator'lar bile yapabiliyor bunu.
Olmadı. Biraz daha deneyeceğiz. Abi şu mete bak ya. Ah.
Ay.
Oh. <laughs> Bir vurdu. Allah'tan yani.
Evet, biri daha çıktı. VS'ye döndü 3'e 3.
Oo, proların neyse. Adamı görebilsem. Aha gördüm. Oha uçtu mu o? Yok.
Sizi bir görebilsem.
Ben aşağıdayım.
Adam nereye düştü öyle ya?
Altta.
E nasıl, nerede duruyor?
Bakalım. Allah. Ama
Aha gördüm adam.
burada değil.
Gördüm, içeri gir. Ha. Neyse ki kurtulabileceğim. Spam double şeyle. Yeah.
Sizi de bir bulabilsem.
GG. Hacı ya görüm. Bak o kadar adamı şey yaptım, düşürdüm.
Hı, buldum. Kenan Dost'un arkasından yetişemiyoruz tabii biz pro'ya. Allah ölüyorum.
La adam nerede ya?
Aa, adam aşağıda aşağıda aşağıda.
Camper.
Dın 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 dın. Çakmağı var, dikkat et.
Oo, elmam var. Food güzel ya. Bir şey çıksa aslında bana.
Çorba.
Aynen. Nerede bu adam?
Altta.
Nerede duruyor altta ya?
Ay, şimdi biraz üste çıktı.
<laughs> Ya.
Geliyor. Bir merdivenden çıkıyor işte.
Hmm.
Bir odaya girdi. Odadan çıktı.
Çok.
Bir merdivenden daha çıkıyor. En üste geliyor işte.
Yok. Aa gördüm ya, gördüm. Kardeş sen bir gel. Heh.
Allah!
Kardeş yaksan ne yarar? Zaten olmuş 162 yani.
Kenan duvarları yardırıyor. Hayır Kenan, duvar kenardan uzak dur. Evet, vur. Allah gitti. Gitti mi? Gitti vallahi gitti.
Oh. Aa, oha acı bu kadar yüzdeli adama indi mi?
Aa, alt kata indi. Alt kata indi. Ve ben de spectator olarak öldüm. Ya onunla birlikte düşecektim ama o tutundu son anda.
Oo çiçek. <laughs> Nerede ya?
O en alttaydı en son.
Kesin çıkamayacağı bir yere falan girdi ya.
Şu en altta merdivenlerden inersen.
Gördüm gördüm.
Ay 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 ay.
Oha.
Ay.
Oha herif. Uf.
Uf.
<laughs> Ama çok uzağa gittim yani. Neyse o da 230 mu ne oldu değil mi?
270 oldu.
İyi yaktım hacı. Adamın dibinden dibinden yaktım hani. Dibine girip. Her şeyin bir karşılığı var. Uy ya yayı almayacağım. Bir işe yaradı yok.
Yay çok kötü.
Oo soup buldum.
One minute kaldı. Dikkat et Kenan.
Nerede ya?
Eşitlikle bitebilir. Üste çıkıyor.
Gördüm gördüm.
Of. Ama ana çıkamadı geri. Mi? Çıktı en altta.
Gördüm.
Bak bak bak. İzle izle. Ya Monster'a yine de. Oh! Creeper. Şey Creeper. Elektrik. Facia olacak. Birine patlayacak o. Ay! Ya direkt alt kattayız ya.
Neredesiniz?
Çok heyecanlı geçiyor şu an. Aha adamı gördüm. Pusma be kardeş. Camperlık yapma, günah. Herif nasıl yüz? Neyse ben de sıfırlayayım.
Allah. Allah. İşte kapışma. İşte kapışma bu. Eşitlik bu. Ender bilmem nesi var. İşte bu. Değil. Olmuyor. Niye olmuyor? Aa, bitti oyun.
<laughs> Niye bırak?
Oyun bitti.
Ya kim aldı?
Sen galiba.
G G G. Top damager.
Bilmiyorum hacı.
248 benim en yüksek benim.
Burada kazanmak diye bir şey yok galiba.
Ya işte top damager var. Bu da her şey eğlence için.
Son kalan kazanır şeklinde. Evet arkadaşlar, bir Smash videosunda beraberdik. Bir sonrakinde görüşmek üzere.